Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukraynalı mevkidaşı Viktor Yanukoviç'in azledilmesiyle ilgili nasıl bir yorumda bulunacağı merak edilirken İngiliz Dışişleri Bakanı William Hague Rusya'yı uyardı. Hague, Rusya'nın Ukrayna'ya olası bir müdahalesinin komşusunun çıkarlarına aykırı olacağını belirtti. Rus Ortodoks Kilisesi Patriği Kiril ise rejimin dini meselelere karışmaması gerektiğini, dini çatışmaların şiddet ile çözülemeyeceğini söyledi ve Ukrayna'nın bütünlüğü için Ukrayna halkına çağrıda bulundu.
С призывом к единству.
Ukrayna'da tarafların uzlaşmaya varması için başkent Kiev'e giderek arabuluculuk rolünü üstlenen Fransa Dışişleri Bakanı Laurent Fabius'un yorumu ise, bu durum karşısında Avrupa'nın ve Fransa'nın tutumu nasıl mı olmalı?
Quelle doit être l'attitude de l'Europe et de la France?
Bu demokratik geçiş sürecine destek vermeli, barışçıl bir değişim olmasını dilemeli ve Ukrayna'nın birlik ve beraberliğine saygı duymalıyız şeklinde oldu.
Accompagner cette transition démocratique, souhaiter qu'elle soit pacifique et que l'intégrité et l'unité de l'Ukraine.
Ukrayna'daki krizin sonlanması için araya giren ülkelerden biri de Almanya'ydı. Alman Başbakan Angela Merkel'in dünkü gelişmelerin ardından Yulia Timoshenko ile telefonda görüşerek özgürlüğe hoş geldin dediği bildirildi.